Geri side, ya iki el side. Helal. O adam bittiydi. Aynen. Aa yok. İkisi de orada oldu.

Helal lan sana. Oy oy oy. Ne diyorsun <laughs> ya? Oh fuck. They're not coming. Oh, adam çaldı. Bu mı? hileydi işte bak. Bu tam bir hileydi morun. Çaldı mı? Kanka. İki <laughs> side. Nasıl çaldı? sağlık be. Hangi skill o? Vereyim imkan gel bak operatör var gel. At lan. İmkan Bana diyor Bana oyunda Orada operatör, operatör atsa cinet olurum at lan buna 360 her ses veriyor. Şerefe ver şerefe ver lan. ver ver. Al. Pistolun at lan. Pistolun at lan. Attım attım var. Oğlum nereye gitsem oraya ne etkiliyor. Yakın yakın sağ. Çekil altıma sıçtık. Al ah, başladı. Vur lan! Bıçak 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 hazır mıyız? Düşmanım abi Tam Adam <laughs> Adama <ağır> harbiden <laughs> imkan verdi. <gülüyor> Bak <gülüyor> kimin operatörüyle yaptın söyle Adımı söyle. çok iyi Söyle Her atışa tutturacak değilsin ya Adımı söyle Söyle Kimin otoritoruyla 3 gitti. Bir düşman kaldı. Dört. Ya. Ne oldu? Yüzünü düştü. Belki senin bubilerin var aslında bebeğim. Rob mı Spiral, Spiral, Spiral oldum. Geldim. Reyna da burada kanka. Okey geldim geldim. Eksiz gel Eksi gel. nice. Oğlum, helal! İşte bu Berk. Eski günler. Amına ke even. 19 vurdum. Helal oğlum bir helal. Bir tane şey daha. var orada. solda. Sola bir geldi. Dostlarımı yok edemezsin. Helal lan ben. Helal lan ben. Öldü. Bir tane daha var. Bir daha var. Close bakayım. Oynayalım kanka. Oynayalım hiç sıkıntı yok. Yok. Aynen. Çok oldu. Laba kapatıyorum. Gitmesin için git oraya. Küre atlı bir Kontrolümüz varsa sen kapanmana gerek yok DPI bu arada. DP geldi. Taş, DPI DPI geldi. Ben window'u alacağım. Window yakında oturacağım. Küre kanka oraya. Window 2. 3 3 3 Gökte ne var? Ulti geldi. Çok iyi. Helal Gökte ne var? at this stage not you know 20 seconds later. Ölecek. pita ölecek. chocolate shape there i the footsteps slow Abi, the first kill piff looking to clutch this out he's now got to play it smart Come on, his camera is going to give the information for him cypher on cypher but he's also been spotted he didn't expect the camera to be there they're playing with fire they're playing with each other piff misses the first kill Aha! shots. tries to <Sessizlikle> Trap attı. <Sessizlikle> oh! Oh, oh, o wow. siktir play'e bak kanka. İki, <Sessizlik> iki B long. Dört. Üç tane o da orada. Hadi On da abi. Ela. Çıkalım bir. Çıkın olur. Bana I will Bro. I'm. Let me chill. SO GOOD CB man. GG man. GG man. GG man. Adam Tamam. Yeri nerede Tamam. Niye oraya bakıyor arkadaş? Sen full geri atsana kendine. Tamam, alacak. Alacak bekle That's what I'm talking about, bro. Yeah, I thought it's all in my pain, my pain. Solda. Ayakta kalan son. Ah, solda var. Hop, Oy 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 LET'S go! <gülüyor> <gülüyor> <ucuna>. <gülüyor> i̇şte bu kadar Kaç oğlum Bak Kapı eline oldu. salınır. Bu eli alırsan bana ne var? Hadi. Biz fakiriz bir şey yok. Nasıl bir Aynen. şey yok? <laughs> ya? Ben sersin 20 tl'lik kodunu ortaya koyuyorum Ben de çatal kaşık takımı veriyorum ha. Anne. <laughs> <Hey> ben ben. <laughs> Ananı sikiyim. Kero'dan bir kill daha geldi bu arada Kero'dan ikinci kill de geliyor Kero. Şimdi burada sol tarafında Cüneyt var acaba onu bul bulabilecek mi Cüneyt? Orada Gai'sı öldürmeyi başardı geriye kalan. Şu anda iki oyuncu var Cüneyt'in karşısında ve Cüneyt ultisini açtı. İlkini alabilecek mi? Hayır kaçırdı bıçakları burada. Şansın denemeye devam ediyor. Bir kere daha kaçırdı. Burada bu eşat alabilecek gibi duruyor. Lego'yu öldürmeyi başardı. Bire bir pozisyon müthiş kill. Aya Viper duvar attı. Alp duyulmuyorsun ha. Onlar şu an duyulmuyor muyum haber? Ateş Atayım mı? Hadi atayım bari. Lan! <laughs> ne yaptın lan? Bomba <laughs> var. İstersen. Helal lan. Tamam. Oo. Üstüne çıkalım mı? Ben çıkacağım. Tamam dön dön dön. Hiç zorlamayalım. Tamam, tamam, tamam. Kamerayı kırdı hiç. hiç beleş ki vermeyin ya. Tam A ben bende. Git gidebilirsin. Bego. Ya da dur gitme ya. Mid mid 2. Ne da Helal oğlum. Helal var mı? Helal oğlum. Helal. oyun yok yani. adada, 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 adada. Elal. Helal. Elal. ya. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Helal oğlum. Ne bakacağım? Helal. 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 Helal aldım ya. Aldım CT'ni. son oyuncu Bir, düşman. bir simon daha var. Arkaya evet, bakıyorum. Neyim, tamam tamam tamam. Evet. Bir tane şey daha var. Sağda biri biri de. değil. Dilim var. Dilim var. Son CT. Son CT. İlledim illedim seni. Yersi, vur onu vur onu vur onu. Vur onu da lan. Vur onu lan küs Nasıl lan? Ee, Ayy. Oğlum. Ayy. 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 atmadı abi. Atmadı ikisini ya. Spike yerleştirildi. Yani. Niye atmıyor oğlum? Hazır. Sobe. Konsat. Tank <laughs> <laughs> Bir sap. Watch. Bir sap mı? Görüş kısıtlanıyor. Bir daha kaldı. Tamam mı yok vermiyorum. Çekilin yolumdan. <gülüyor> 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 Bu kili kimseye aldırmam. Var short. Kaldı benladım. hepsi girdi hepsi Ay! Let's ya. go! Demek adamlar arası, <laughs> Ölme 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 Main ama e, Şort da var Peki, a, a, vurdu? <gülüyor> <side>. <gülüyor> <gülüyor> Aferin dedik Oman en son <laughs> enemy remaining Tamam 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 şuraya da buz at. Tetra abi şimdiden at. At. Tetra abi atman lazım. Uzun üstünde. Lastı biri. Helal. Hadi caza caza. Helal. Tamam, var. Bunu toplayın. Helal. Biri. Pencere. Bravo! Geldi uzun, geldi, uzun geldi. Tamam, sakin.

Öldü Aa şurada takılmıştı da Vay <laughs> <laughs> düşman OOOOOOO Bir tane AP'leri var cht'de unutmayın Cht bakmıyorum Flash'im var flash bekliyorum Cnet Diğeri puştlayalım bence cht'ye puştlayalım Cht öldü Kaldırdı Bekle Bekle just bekle just bekle, just bekle, just bekle. Bir tane daha Arka verneyim arka verneyim Bir de EJİT Neden? Hala yürüyorum hey, beni. ben yapıyorum Kafirim. <laughs> <One enemy remaining. gülüyor> Ananı bacını sikiyim. Sayf ne buyurdu? kanka? Bunun ne bu herifin? Kanka baya iyi oynuyor <laughs> ama <laughs> Aman! Aman! Çok! Oh! Oh, çok iyi! Son 30 saniye. O, ya uf. Bir de koy site'dan. Ay, ayarlıyorum, ayarlıyorum. Koydum. Oy! Köyler... orada. Tamam onu hmm. bekliyorum lan. Evet, geleyim onlar. Geçen aldık aldık ya. Kaçış yok. Aa, yok. Giriyor. Adam yakalandı. Öldü de Ben de dönüyorum. Hep orada. Buldattı. Evet. Helalber benim. 4 ben tane girdi bir tane girdi bir tane ben. Helal. Biz evet. de oğlum vur. düşman. oğlum. Let's go man. Elle sağ. Olun. Eyvallah. teleport killer gel ayağa gel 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 5 teleport killer gel. 5 4 mi? Kaç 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 Helal Helal oğlum ha. <laughs> ne